Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size e, nasıl e, hani şu Minecraft yazısı çıkıyor ama çıkıyor, böyle yazısı geliyor ama daha sonra yani böyle bekliyorum, daha sonra kapanıyor, bir daha da hiçbir şey gelmiyor hatasını göstereceğim arkadaşlar. <coughs> Tabii ki bende bu hata yok arkadaşlar. İlk öncelikle şu ben açıldı tabii ki. Şöyle başladı basıp arkadaşlar buraya yüzde shift, yani shift'e basarak yüzde beşe basacaksınız. Appdata yazıyoruz. Gördün, ister küçük ister büyük olsun yazı fark etmez. Daha sonra burada çıkan roaming yazısına tıklıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi şurada en üstte nokta Minecraft adlı klasörümüz var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Options adlı bir tane T X T bak. Dikkatli bakın. Options off değil, Options. Bunu sildikten daha sonra arkadaşlar, ben silmeyeceğim. Siz böyle silebilirsiniz. Daha sonra Minecraft Launcher adlı klasörü açıp Options J S On'u sileceksiniz. Ama size oyun açılacaktır fakat oyun içindeki şey, hani şu oyuna girdikten sonra ayarlar kısmındaki yerler var ya, sadece oralar sıfırlanacaktır arkadaşlar. Orayı da kendinize göre düzeltebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın.